Merhabalar, ben Aybüke Derin, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok istediğiniz doğum hikayesi videosunu çekeceğim. Hem anlatacağım, anlatırken de böyle kısa kısa videolar koyacağım. Neler yaşadım, giderken neler yaptım, orada neler hissettim, çıkınca neler hissettim. Hem videolar hem fotoğraflarla beraber sizlere göstereceğim. Video geliyor. Öncelikle pandemi sürecinde olduğumuz için hani zor ve stresli bir süreçti. Hastanede nasıl olacak, bir sıkıntı yaşayacak mıyım? İşte doktorla ilgili bir sıkıntı olacak mı, benimle ilgili bir sıkıntı olacak mı? Zaten bunların stresi de var. Bir de hemşire olduğum için çok şey biliyorum. Çok şey bildiğim için kaygım 2 kat, 3 kat daha fazla oluyor. Çünkü hem annenin yaşayacağı komplikasyonları çok iyi biliyorum, hem bebeğin yaşayacaklarını. O yüzden çok stresliydim zaten ve 35. haftada falan doktorum yıllık izne ayrılacağını söyledi. O kadar gerildim, o kadar üzüldüm. Ya hani 35 haftalık süreçte doktor gelene kadar bir aylık bir yıllık izne ayrılacağını söyledi. Ya doktor gelene kadar bir sıkıntı olursa başka bir doktor ayarlamam gerekir mi? Çok kaygılıydım. Doktorum ayrılacağını söyledi ama bu süreçteki takiplerimi başka bir doktora yönlendirdi beni. Takibini yapıp bana haber verecek dedi o şekilde. Ama yine de çok kaygılıydım. Daha sonrasında doktorum iznini iptal ettirip erken döndüğünü öğrendim ve aşırı sevindim. 38. hafta kontrollerime gittiğimde normal doğum mu, sezaryen mi ona karar veriliyor. Doktorum baş pelvis uyuşmazlığı olduğunu söyledi. Normal doğumun travmatik olabileceğini söyledi. Sezeryan doğum yapmamı önerdi. Ben de tabii ki doktoruma güvendiğim için sezeryan doğum yapmakta hani karar verdim ve o şekilde gün de belirledi sezeryan olduğu için. 7 Ağustos 2020 doğum tarihi belirlendi. Ama o güne kadar geçmiyor ya, günler geçmiyor. Hani nasıl olacak, nasıl gelecek, işte bir sıkıntı yaşayacak mıyım ya da ilk gördüğümde neler hissedeceğim, sürekli bunları düşünüyorsun. Sonrasında bir gün öncesinde annem geldi. Hazırlıklarımızı yaptık. Zaten doğum çantam hazırdı. Bu arada doğum çantası hazırlamadıysanız şuraya bir yere ekleyeyim.
Doğum çantası hazırladım videomu. Çantamız hazırdı zaten. Onu arabaya koyduk bir gün önceden. Ondan sonra kapı süsü falan yaptırmıştım. Onları koydum. Ya böyle çok organizasyon yapmak istemedim. Hem pandemi süreci olduğu için ve kendi çalıştığım hastanemde doğum yapacaktım. Biliyordum ziyaretçi kesinlikle istemediklerini biliyorum. Çünkü almıyorduk bize çalışırken ziyaretçi pandemi dolayısıyla çok fazla giriş çıkış istemiyorlar. Bunlar birikince çok bir organizasyon olamadı pandemiden dolayı. Ama kendi arkadaşım hem fotoğrafçı hem de çok yakın arkadaşım o balonlarla falan süsledi. Kız kardeşimle beraber hem de fotoğraflarımı falan çekecekti. Taçlarımı yaptırmıştım, onları da koydum. Heyecanla çıktık yola. Sabah 8'de saati belliydi. Saat 6.30 gibi çıktık yola. Hastane yakın zaten, hemen gittik. Yatış işlemlerini hallettik. Ameliyathane hazırdı. Çok büyük heyecanla kalbim hızlı hızlı çarpıyor. Önce NST'ye gittim. NST'de işte kalp atımına, bebekte bir distres, sıkıntı var mı ya da kasılmalar ne durumda, ona bakılıyor. Sonrasında ameliyathane hazırdı zaten. Hemen önlüklerimi giydim. Yürüyerek gittim ameliyathaneye. Karşılayacak olan çocuk doktoru da arkadaşım da, onunla beraber gittik. Orada beni çok rahatlattılar. Sezeryan ne olursa olsun bir ameliyat geçiriyorsun. Aşırı kaygılandırıcı ve bebek hemşiresi olduğum için birçok kez sezeryanlara girdim. Hani işlemin nasıl bir şey olduğunu bütün ayrıntısına kadar biliyorum. Hani nasıl kesildiğini, bebeğin nasıl çıktığını. Ama kendimi rahatlatmak için her zaman bebeğin o ağlama sesini duyduğum ana odaklıyordum sürekli ona. Ki arkadaşlarım aşırı motive ettiler beni. Bu arada spinal oldu. Hani çıkar çıkmaz bebeği görmek istiyordum zaten. Sonra doktorum geldi. Nasıl olduğumu sordu. Biraz sohbet etti. Sonrasında spinal anestezi yapıldı. Spinal anesteziden sonra <laughs> çok kısa bir süre oluyor zaten. Sezaryen çok hızlı bir operasyon. Hemen başladılar operasyona. Arkadaşlarım geliyorlar, konuşuyorlar, nasıl olduğumu soruyorlar. Stres var mı falan. Zaten herhangi bir ağrı, acı bir şey hissetmiyorsunuz. Sadece böyle bir dokunma hissini hissediyorsunuz. Çok kısa bir sürede, yani bence 5 dakika bile sürmedi. 2 dakikada falan bebek çıktı. Ondan sonra bebek çıkar çıkmaz böyle bir ağlama sesi geldi. O ses gelir gelmez böyle kalbim titredi. Hemen böyle içimden ağlamak geldi. Ben bu anı çok bekledim dedim. Çünkü hani ağlayacak mı ağlamayacak mı? Bebek doğar doğmaz ağlaması çok önemli işte. Bir sıkıntısı, distresi yoksa ağlıyor ki hani oksijenleniyor. Ağladı. Bu dünyanın en güzel sesiydi. Aşırı duygusaldı. Hani şu an bile hatırladığımda çok duygulanıyorum. Sonra hemen doktorum bana gösterdi bebeği. Onun da videosu var böyle işte ilk çıkarttığı an bana gösterdi ya. Gösterdi, böyle aşağıdan bakıyorum nasıl tombik görünüyor yani böyle 5 kilo bir bebek gibi falan görünüyordu.
Böyle arkadaşlarım falan aa çok tombik tosun falan diyorlar ama 3150 gram doğdu. Ama ben böyle ilk gördüğümde çok kiloluydu falan gibi. Sonra hemen biraz kuruladılar falan, hemen kucağıma verdiler. Böyle kanguru bakımı oluyor biliyorsunuzdur. Anne ile bebeğin temas etmesi gerekiyor. Hem sütün hızlı gelmesi için anne bebek teması önemli. Hem de bebeğin ısısı için. Hemen yanak yanağa geldik. Böyle göğsüme koydum. Biraz göğsüme tuttuktan sonra bebeği aldılar. Arkadaşlarım, eşim de doğuma girdi bu arada. Ama hani şey düşünmeyin, şu an pandemi süreci olduğu için hiçbir şekilde izin verilmiyor refakatçiye, babanın girmesine. Birçok soru aldım bu konuyla ilgili, eşiniz nasıl girdi falan diye. Eşim de sağlık çalışanı benim. O da hemşire. O sebeple girebildi yani. Hem sağlık çalışanı olduğu için, kendi hastanemde doğurduğum için o şekilde sağlık çalışanı olmasa yine izin vermezlerdi. Sonrasında bebek gitti. Arkadaşlarım da tabii ki heyecanla, bebeğin heyecanıyla onlarla beraber gittiler. Ben bir tane arkadaşım yanımda kaldı. Eşim de bebeği merak ettiği için o da gitti. Onunla beraber benim toparlanmamı, dikişleri yaptılar. O da çok uzun sürmüyor, kısa sürüyor. Sonrasında odaya gittim. Tabii ki herkes heyecanlı, bir sürü videosunu çekmişler. İşte eşim ilk kucağına aldığındaki videolarını falan çekmişler. Onları da koyacağım. Onlara da bayağı duygulandım.
Kızım. Canım.
Sonrasında odaya gittim. Hemen benim yani en büyük şeyim <laughs> bebek hemşiresi olduğum için emzirmek. Hani emecek mi, emmeyecek mi? Emmesi aktif mi? Süt gelecek mi? Odaya girdim, gördüm bebeğimi zaten, hemen kucağıma aldım. Hemen göğsüme baktım süt geliyor mu diye. Hafif sıktırdım, süt geliyor. Bebeğin de emmesi aktifti. Hemen kavuştuk, emdi. O kadar güzel bir duygu ki hani böyle ben annelerin kucağına verip emzirttiğimde bile böyle çok mutlu oluyordum ya, hani nasıl bir duygu diye soruyordum hatta çoğunlukla, emzirmek nasıl bir duygu falan diye. Bence bebekle annenin o buluşma anı, o ilk emzirme anı, o küçücük ağzı, küçücük burun, hani öyle buluşması çok çok duygusal geliyordu bana. Kendim emzirirken de çok mutluydum. Daha sonrasında Yaşadığım başka hani fizyolojik değişikliklerden de bahsedeyim. Gebeliğim boyunca ödem falan olmadı. Şuraya şeyi ekleyeyim. Hamilelik deneyimlerimi, neler yaşadım, ne yedim, ne içtim, neler yaptım, ödem oldu mu, olmadı mı onu ekleyeyim. Buradan tıklayıp ulaşabilirsiniz. Ama doğumdan çıktığımda hem işte sezaryanda sıvı yükleniyor biraz. Çıktığımda o kadar ödemliydim ki. <laughs> Buraya bir fotoğrafımı koyun görün. O kadar ödemliydim ki yüzüm gülemiyordum. O kadar gergin hani ödemden. Parmaklarım şişmişti. Kendimi aşırı hani şişko hissediyordum. Doğuma 66 kilo ile gittim normalde ama çıktığımda böyle sanki 80 kilo falandım. Doğuma gitmeden önce tartıldım bu arada. Ya sabah kalktım zaten duşumu aldım, tartıldım, saçımı düzleştirdim, hafif bir makyajımı falan yaptım sezaryen olduğu için. Tartıldım ki hani geldiğimde de tartılayım, neler olacak, neler olmayacak bir göreyim diye. Böyle ödem falan evet <laughs> oldu ama hani benim asıl oradaki derdim, hani mesela bu ilk çıktığımda falan fotoğraf falan da çekinemedim. Çünkü hani tek odaklandığım şey emzirmek, emzirmek falan. Sürekli emzirmeye çalışıyorum. Tabii ki ilk gün süt çok fazla gelmiyor. Bebek çok emmek istiyor, ağlıyor. Birçok şey bilmeme rağmen zorlandım. İşte göğsümü sağmaya falan çalıştım. Sonra akşam üzerine doğru biraz kendimi toparladım. Böyle bir makyajımı tazeledim falan. Fotoğraflarımızı çekindik. O şekilde bir gece hastanede kaldık. O gece boyunca hiç uyuyamadım ama hiç uyuyamadım. İşte sürekli işte biliyorum ya bir şeyleri de kan şekeri düşebilir. Ondan sonra işte çok fazla uyursa sarılık olur hani emzirmezsen falan diye. Sürekli bebeği emzirme isteği, uyuyamıyorum. Acaba kan şekeri düşüyor mu? Sürekli bir kontrol etme hissi, nefes alıyor mu? Ki bunu birçok anne yaşıyordur bence. Nefes alıyor mu diye kontrol etme. Böyle monitöre falan bağladım bebeği. Nasıl işte satürasyonları, kalp atımı falan iyi mi diye. Ama her şey iyiydi. Ertesi gün son kontrolleri oldu. Doktorum geldi, bilgileri verdi. Çıkınca neler kullanmam gerekiyor. Antibiyotik kullanmanız gerekiyor sezaryenden sonra. İşte antibiyotikleri, vitaminleri neler kullanacağımı bahsetti. Bebeğim zaten iyiydi. Bebek doktorları çıkar çıkmaz, yani çocuk doktorları çıkar çıkmaz kontrol ediyorlar. İşte muayenesini ediyorlar falan. Daha sonrasında kontrol için randevu verdiler. Her şey çok güzeldi. Bir sıkıntı yoktu. Ha bu arada ağrıdan da bahsedeyim. Ağrıdan bahsetmedim. Sezaryenden çıktığınızda zaten hiçbir şey hissetmiyorsunuz. Öyle ağrı, acı, hani bir his olmadığı için o anda çok fazla acı hissetmiyorsunuz. Böyle bir 7-8 saat sonra hafif bir ağrı geliyor. Ama hani böyle dayanılmaz bir ağrı değildi. Ben ağrı kesici bile taktırmadım. Normalde ağrı kesici takıyorlardı. Tedavi içinde ağrı kesici vardı ama ben istemedim.
Çünkü emziriyorum ya, ne kadar az tedavi o kadar iyi diye düşündüm. Fazla ilaç kullanmak istemedim. O yüzden yaptırmadım. Hastanede kaldığımız süre boyunca yaptırmadım. Sonra idrar yaparken zorlandım. Tuvalete gidip gelirken zorlandım, tutmam gerekiyor. Ve hemen yürümeniz gerekiyor işte sezaryenden sonra bu anestezinin etkisini atmak, daha hızlı toparlamak için. Böyle gece boyunca koridorda yürüyüşler yaptım. Tabii ki yürürken çok acıyor. Ama oturunca acımıyordu. Yani yatınca, oturunca çok büyük bir acı, ağrı hissetmiyorsunuz. Sonra eve geldik. Eve geldiğimizde işte şimdi yatak yüksekti hastanede falan ya, çok zorlanmıyordum oturup kalkarken. Eve geldiğimizde biraz zorlandım oturup kalkarken, yine tuvalete giderken ama yine geri gelmez duşumu aldım. Bu su geçirmez bantlardan yapıştırıyorlar tam sezaryen bölgesine. Duşumu aldım. Onun dışında sürekli emzirmeye çalıştım. Zaten sadece bebekle oyalanıyorsunuz. Emzirmeye çalışmak. Sürekli altını değiştirmek. İşte pişik olmasın 2 saate bir <laughs> değiştireyim. İşte emzirmeye çalışayım falan. Bu arada gelir gelmez tartıldım. Tartıldım ve hüsran 66 kilo ile gittim. Geldiğimde 61.9 falandı kilo. Hani çok az bir şey gitmiş. Zaten bebek 3150 gram doğmuş. Nasıl bu kadar az olabilir falan diye düşündüm. Ama işte ödem, sıvı yüklenmişti falan. Sonrasında kilom çok hızlı gitti. Nasıl gitti? Neler yaptım? Bunu da videosunu çekeceğim. Doğum kilolarımı nasıl verdim? Çok hızlı sürede. Çok çok hızlı sürede. Yani bir 20 günlük sürede yani eski kilomdan 2 kilo fazla. Yani şu an 54 kiloyum. 52 kiloyla başlamıştım. 20 günde neredeyse eski kiloma döndüm ki 52 şu an olamayacağımı <laughs> düşünüyorum. Çünkü hani göğsün hacmi biraz artıyor. Hafif bir göbeğim var şu an, korse kullanıyorum falan. Belki 53 falan olur. En son o şekilde düşünüyorum. Ama geldiğimde hüsrana uğradım hani çünkü şimdi 3 kilo falan bebek, işte amniyon sıvısı, plasenta, bunlarla beraber işte bir vücuttan da su hacmi gitmiş oluyor böyle dolaşımdan da. İşte emziriyorsun, biraz da sütle gidiyor falan. Ben böyle sanıyorum ki eve geldiğimde 7-8 kilo vermiş olacağım. <laughs> Ama hiç öyle olmadı yani sadece neredeyse bebek gitmiş gibiydi. Ama gün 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 azaldı. Onun dışında bahsedeceğim bir şey yok ya. Her şey böyle ne kadar az stres olursanız o kadar daha yolunda gidiyor sanki. Böyle evet çok stres oldum, çok şey bildiğim için ama orada sadece bebeğe odaklandım. Böyle çok büyük ağrılarım olmadı. Çok korkmayın siz de böyle. Herkes çok kötü şeyler anlatıyor. İşte sezaryanda şöyle oldu, normal doğumda böyle oldu. Çok çok kötü şeyler anlatıyorlar. Ama siz daha çok bebeğe odaklanmaya çalışın. Kendinizi motive etmeye çalışın. İşte bebeğinizle nasıl zaman geçireceğinize odaklanın. Yani şu an tabii ki ilk başlarda çok zor oluyor. Eve geldim.
İlk gün işte emzirmeye falan uğraştım. İkinci gün kendimi ağlarken buldum o kadar şeyi bilmeme rağmen. Acaba yeterli olmuyor mu sütüm? Sağıyorum, veriyorum. Acaba çok mu uyuyor? İşte uyandığında yetiyor mu, yetmiyor mu? Hani sürekli bu kaygılara düşüyorsunuz. O lohusa psikolojisiyle ağlıyorsunuz, ediyorsunuz falan. Hani yanınızda mutlaka size destek olacak kişiler olsun. Sizin moralinizi yükseltecek kişiler olsun. Çünkü aşırı önemli o ilk birkaç günde. Sonrasında kendimi toparladım zaten. Şu an uyumumuzu sağladık. O artık ağladığında, yani acıktığında ağlıyor. Benim uyandırmamı beklemiyor. Ben biraz daha <laughs> kaygımı azalttım. Şu an ağlıyor <laughs> hafiften. Ben biraz daha kaygımı azalttım. Hani hiç uyuyamıyordum. Şu an uyuyabiliyorum. O uyandığında uyanıyorum. Sürekli alarm kuruyordum falan geceleri. Şu an kurmuyorum çünkü o alarmdan önce uyanıyor. 2 saate bir acıkıyor. Bahsedeceklerim bu kadardı. Umarım size de faydalı olur. Umarım moral olur. Çünkü iyi bir doğum süreciydi benimki. Umarım sizinki de bu şekilde geçer. Hatta daha iyi geçer. Instagram'dan beni takip edin. Oradan sorularınızı sorabilirsiniz. Bütün soruları cevaplıyorum. Ayrıca kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ya da işte şu konuda ne yaşadım falan diye merak ediyorsanız onları da aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Yorumlara da cevap veriyorum. Benim anlatacaklarım bu kadardı. <laughs> Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.